Gece uyuyamıyorum. Beynimden bin bir türlü düşünceler geçiyor ve beynimi susturamıyorum. Beynim kendi içerisinde sürekli çalışıyor. Üç gün öncesi, üç gün sonrası hiçbir şekilde zihnimden geri tutamıyorum. Sürekli düşünceler halindeyim. Bu yüzden sabah dörtlere, beşlere, hatta altılara, yedilere kadar uyanık kalıyorum. Burada şunu yapmanızı öneririm. Öncelikle sizin o beyninizdeki düşüncelerin bir çözüme ulaşabilmesi için neler yapılabilir? Bunun üzerine kafa yormanızı ve çözüm odaklı hareket etmenizi öneririm. Çözebiliyorsak zihnimizi kurcalayan durumları çözmeye çalışalım. Sonrasında da hala devam eden bir şeyler olacaktır. Bunlarla nasıl baş edeceğiz? Önemli olan o anda onların zihnimizin meşgul etmesine izin vermememizdir. Bu da vücudun, beynin daha sakin bir şekilde devam etmesini sağlamak mümkün. Burada da beynimizin daha sakin kalmasını sağlamamız gerekir. Peki bunu nasıl yaparız? Nefes egzersizi uygulayarak. Ardından aşamalı kas gevşetme egzersizini tatlı, hoş bir müzik ile beraber yaptığımızda vücudumuzda biriken enerjileri atmış oluruz. Uyku moduna çok daha hazır hale geliriz. Bunu denemenizi isterim. Peki sen uyku sorunu yaşadığında çözüm olarak neler deniyorsun? Yorumlara düşüncelerini bekliyorum.